Merhabalar, Kaptanin Eşi kanalına hoş geldiniz. Bu videomda sizlere güzel bir çorba tarifi vereceğim. Hem çok besleyici olacak hem de oldukça pratik bir çorba tarifi. Gerekli olan tüm malzemeleri ben aşağıda belirteceğim. Burada da detaylarıyla tek tek açıklayacağım. Yine kısa ve öz bir video olacak. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Öncelikle 1,5 litre suyu tencerenize alın ve bir güzel kaynatın. Su kaynamaya başladığı zaman içerisine bir çay bardağı önceden şişirip pişirdiğimiz, haşladığımız nohutu, yine bir çay bardağı önceden haşlanmış yeşil mercimeği ve bir çay bardağı da erişteyi ilave edeceğiz. Erişteleri biz Erzincanlılar evlerimizde kesiyoruz ama normal marketlerde satılan makarna eriştelerden de kullanabilirsiniz. Ekliyorum ve şimdi bunları bir güzel pişireceğim. Nohut ve mercimek piştiği için eriştelerin hafif böyle pişmiş olması yeterli. O kenarda pişerken ben de şimdi terbiyesini hazırlayacağım çorbamın. Burada 1,5 su bardağı yoğurt var, tepeleme 1 yemek kaşığı un ve 1 adet de yumurtanın sadece sarısını koyuyorum ve pürüzsüz hale gelene kadar karıştırıyorum. O pürüzsüz hale gelince çorbam da kaynamaya başladı gördüğünüz gibi. Kaynayan çorbanın suyundan biraz alıp hazırladığım terbiyenin içerisine ekliyorum. Böylece ısı ayarı yapacağım ve terbiyeyi çorbaya döktüğüm anda direkt kesilmez. Isı ayarı yapıldığı zaman yavaş yavaş çorbanın içerisine terbiyeyi dökerseniz o kesilmeyi engellemiş olursunuz. Şimdi karıştırarak ağır ağır döküyorum terbiyemi. Sürekli karıştırın bu aşamada ve kaynara çıkana kadar da çorbanızı karıştırmaya devam edin. Çorbamı bu şekilde karıştırıyorum. Kaynamaya çıktığı anda altını kısıyorum. O kenarda hafif hafif kaynarken ben de sosunu yapacağım. Burada 2 yemek kaşığı kadar tereyağı var ve bir orta boy soğanı küçük küçük doğradım. Tereyağının içerisine ekliyorum ve soğanlarım pembeleşene kadar kavuracağım. Bu sos çok yakışacak çorbaya. Pembeleşmeye başladığı anda içerisine bir tatlı kaşığı, ama tabii bu zevkinize göre değişir. Daha bol naneli seviyor olabilirsiniz. Naneyi ilave ediyorum ve naneler de kavruluyor. Naneleri de yakmadan hafif kavrulduktan sonra halihazırdaki çorbama dökeceğim. Sosu dökmeden önce tuzunu ilave ettim. Bu da yoğurtlu çorbalarda bir püf noktasıdır. Tuzu her zaman en son ilave edin. Kesilmeyi engeller. Tuzu baştan ilave ederseniz istediğiniz kadar da karıştırmış olsanız dahi çorbanız çöker. Bunu unutmayın. Hazırladığım sosu da çorbamın üzerine döküyorum. Şu anda çorbam servise hazır. Bir de sosuyla 1-2 dakika kadar kaynaması yeterli. Nohut ve mercimeğimiz piştiği için zaten çorbamız çok çabuk pişecek. Eriştelerin de pişme süresi oldukça kısa.
Şu anda servis edilebilir. Çok güzel, çok besleyici bir çorba tarifi. Biz evde yeni keşfettik diyebilirim bu çorbayı. Beğenerek içiyoruz. Umarım sizler de beğenirsiniz. Deneyecek arkadaşların geri dönüşlerini mutlaka bekliyorum. Şimdiden yapacak olan arkadaşların ellerine sağlık. Yeni videolarda görüşmek üzere.